Ulaşıma %45 zam gelmesi bekleniyor. Yani tam biniş 35 lira olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Fazla. Yani ne yapılır bilmiyorum da fazla mı?
Hayatta kalma çalışmalarımız devam ediyor. Hani bundan önceki nesilde yaklaşık 8-10 yıl önce burs 400 TL iken ev kiraları 500 TL idi. Hani ulaşımı saymıyorum bile. Şu an bakacağız artık. Getirmeye çalışacağız.
Ben Aydınlıyım da başka şehirlere gezmeye gittiğimde İstanbul olsun, İzmir olsun, yani ulaşımı 6 TL, 7 TL gibi fiyatlara sağlayabiliyor olmak aslında güzel bir lütuf. Burada 20 TL çıkacak olması kötü bir haber bizim için bayağı aslında. Hazırlayacağız kendimizi buna göre.
Katılıyorum arkadaşıma. Bu kadar.
Zorlayacak mı peki bütçenizi 20 lira olması?
Zaten zorlanıyor şu anda. O yüzden sadece ekstra zorluk.
Diyecek bir şeyimiz yok yani. Her şeye zam geliyor. Ha, 20 lira olması biraz fazla ama yapacak bir şey yok. Her şeye zam geliyor yani.
Bir öğrenci olarak geçinebiliyor musunuz?
Geçinmeye çalışıyoruz. Hayat standartları artık çok zor ama uğraşıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Elimizden bir şey gelmiyor.
Pahalı tabii. Ne olacak ki? Yani onu parayı veren biliyor onun derdini, şeysine. 35 lira. Bir gitse gelse günde 70 lira. Ayda 2100 lira. Pahalı yani.
Allah ulaşıma kadar neler var çocuğum, neler, onlara bakın. Geçim zor, geçim. Ulaşımı boş verin. Binmeyi veriyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Bak, her yere gidiyoruz.